Yediğimin hanginiz?
İki tahmin hakkım var yiğidim.
Osman Bey seninle görüşmek istiyor.
Tahir yok mu Tahir?
Tahir abinin işi vardı. Ben geldim haber vermeye.
Kahvemi bitireyim. Geliriz. Derdi neymiş Osman Bey'in öğreniriz.
Kahvem bitti işte. Yürü hadi.
Abi dur. Ambulans çağır!
Ablam?
Kusura bakma, top oynadık da terliydim.
Hızlıca kurulanayım dedim ama yine geç kaldım biraz ya.
Nasılsın?
Her seferinde bu sefer ağlamayacağım diye şu kapıdan öyle kendi kendime söz vererek giriyorum ama işte.
İyiyim ben ya. Bak bunu laf olsun diye söylemiyorum. Gerçekten iyiyim.
Biliyorum, biliyorum. Sensiz yediğim hiçbir lokma boğazımdan geçmiyor. Hep bir düğüm. Ne yiyorsun, ne içiyorsun bilemiyorum ki.
Ablam.
Bir de iyi tarafından düşün.
Çıkınca kapuskaya bile burun kıvırmayacağım artık. Yani bir müddet.
Çok kesin de konuşmak istemiyorum ama.
Gerçekten mi?
Ablam be.
Senin kadar sahici güleni görmedim şu hayatta ben.
Ah Mert. Keşke gülünce düzelebilse her şey.
Ağam, yanlış anlamazsan.
Tamam. Hadi yaver. Sen yeni hayatına, ben yeni hayatıma. Müdürünle görüşmek istiyorum aslan parçası. Yedi emin dersin.
Ne oluyor ya?
Kim bu manyak ya?
Bildik biri değil.
Mert Yılmaz, Can Çoban, Zülfikar Aslan Coşkuner. Benimle gelin.
Hayırdır inşallah.
Hadi, hadi, hadi.
Abo. Beyler ben iyi değilim galiba. Halüsinasyon görmeye başladım lan herhalde.
Yok oğlum, bunlar gerçek de. Bu blokta ne işleri var?
Susun oğlum, ayıp. Görmemişler gibi.
Ha görmedim abi, görmedim ben. Sen gördün mü? Ben görmedim. Ha?
Haklı.
Haklı.
Haklıyım lan tabii. Dur bir dakika bakalım lan bir kim bunlar?
Tamam lan tamam, dik dik bakmayın bari, ayıp.
Pardon, sizi de mi çağırdılar?
Evet.
Neden çağırdıklarını biliyor musunuz?
Yo, bize de bir şey söylemediler.
Bize de söylemediler. İçeride müsteşar mı ne varmış? Onunla görüşecekmişiz.
Ne alaka ya?
Bilmem.
Bu arada ben Melek.
Zülfikar.
Ben de Aylin. Memnun oldum.
Mert.
Aylin Melek. <laughs> Sona kalan cana kalır.
Hadi çocuklar, hadi. Hadi giriyoruz.
Bu sene yeni bir pilot uygulama gerçekleştiriyoruz. Bu pilot uygulama gereği gözlem altında liseye devam edecek ve evlerinize dönebileceksiniz. Seneye uygulayacaktık ama öne çektik projeyi. Oturduğunuz yerlere yakın merkezi bir lise bulduk. Okul yönetimine gerekli bilgileri verdik. Üniformalarınız, sınıflarınız hepsi hazır. Lafın özü çocuklar, evrak işlemleriniz tamamlandıktan sonra hepiniz şartlı tahliye edileceksiniz.
Ya babam dur. Elini öpeceğim müsteşarımızın sadece.
Gerek yok evladım, estağfurullah.
Allah razı olsun müsteşar bey.
Bizi utandırmayın yeter.
Beni tanık koruma programına alırsanız ve yeni bir hayata başlamamı sağlarsanız, yana yakıla aradığınız ama bir türlü bulamadığınız mafya liderlerini elinizle koymuş gibi bulmanızı sağlarım. Delilleriyle birlikte.
Ya kabul etmezsek?
Kabul etmezseniz beni hapse atarsınız. Ben efendi efendi 30-40 yıl yatarım.
Sana niye inanalım?
Beni burada 45 dakika bekleteceğinize gelip söyleyeceklerimi dinleseydiniz, tam da şu sıralar saman pazarında yaşanan mafya çatışmasını önceden haber alıp müdahale edebilirdiniz.
Ne mafya çatışması? Neden bahsediyorsun sen?
Gel.
Müdürüm, bir dakika bakar mısınız? Önemli.
Ne var, ne oldu?
Saman pazarında çatışma çıkmış. Sanırım mafya hesaplaşması. İlk haberlere göre 2 kişi ölmüş.
Sevgili seyirciler, Ankara Emniyeti'nin geçtiğimiz günlerde düzenlediği organize suç örgütlerine yönelik son yılların en büyük operasyonunun yankıları sürüyor. Operasyonlarda 300 suç örgütü lideri 36 kişi gözaltına alınırken 7 Emin lakabıyla bilinen organize suç örgütü lideri Emin Güngören de polisle girdiği çatışmada hayatını kaybetmişti. Soruşturma çok yönlü olarak devam ediyor.
Verdiğim bilgiler Allah için çok işimize yaradı. Sayende tüm Ankara'yı temizledik Sadi Bey.
Sadi Bey mi?
Evet. Yeni adım bu. Sadi Payaslı.
Bu zamana kadar suç lideri olan bir adamın Türkiye'nin en kalabalık şehrinde hiçbir suça bulaşmadan sade bir yaşam sürebileceğine nasıl inanıyorsunuz benim gerçekten aklım almıyor.
Aslında benim de o konuda şüphelerim vardı.
Yani?
Ta ki Mazlum müdürüm senin de Sadi Bey'le İstanbul'a gidip ona göz kulak olacağını söyleyinceye kadar.
Ben de mi İstanbul'a gidiyorum?
Evet. Hep de aynı istemiyor muydun İstanbul'a? Bir taşla iki kuş. Hem tanığımızın güvenliğinden emin olacağız, hem de senin dırdırından kurtulacağım Songül. Ama ben gitmek istemiyorum dersen yerine başkasını da bulabilirim yani.
Yok müdürüm, tabii ki İstanbul'a gitmek istiyorum ama bu adam...
Güzel. O zaman yarından tezi yok, İstanbul'a gidiyorsunuz, bir ev tutuyorsunuz.
Bir ev derken?
Diyorum ki Songül, İstanbul'a gidiyorsunuz, bir ev tutuyorsunuz ve o evde birlikte kalıyorsunuz.
Sayın müdürüm ben bu kadınla mı aynı evde kalacağım?
Merak etme, ben de seninle aynı evde kalmaya hevesli değilim. Müdürüm, ben bu adamla aynı evde kalmam.
Bal gibi de kalacaksın Songül. Nihayetinde bu bir görev. Emin'in peşine düşeceklere karşı bir süre onu korumamız gerekiyor. Kısa bir süre için. Hem karı kocanın ayrı evlerde kaldığı nerede görülür Sayın Savcım?
Yani?
Ne?
Karı koca.
Yahu dikkat çekmemek için numaradan. Sadi Payaslı'nın temiz bir hayat sürdüğünden ve güvenliğinden emin oluncaya kadar. Sonra istediğin yere alırız tayinle.
Yok, olmaz.
Ben en iyisi gidip yatayım Sayın Savcım. 20-30 yıl müebbet neyse.
Hı, öyle yap. İsabet olur.
Gördünüz mü savcı bey? Daha şimdiden karı koca gibi kavga etmeye başladı bunlar. Yok. Bu iş olmayacak. Demek zamanı gelmemiş Songül daha. Başkasını bulacağız Sayın Savcım.
Müdürüm. Ben bu zamana kadar görevden hiç kaçmadım, bu sefer de kaçmam.
Tamam o zaman. Aferin.
İşte geldik.
Mekan bu demek ya.
Mekan mı? Mekan. İstiyorsan gir bir de bas mekanı. Mekan diyor ya Allah'ım ya. Hala mekan diyor ya. Hala mekan diyor ya.
Allah'ım sen bana Hazreti Eyüp sabır ver. Ankara İstanbul 400 kilometre konuştu kadın hala susmuyor la.
Ne diyorsunuz Sadi Bey? İçinize içinize konuştuğunuz için hiçbir şey duyamadım.
Yok bir şey yok. Hayali bir arkadaşım var adı Ragıp. Onunla dertleşiyordum ben. Okul tabii ki mekan değil. Kutsal eğitim yuvası okul. Dilim sürçtü dilim.
Diliniz sürçmesin Sadi Bey.
Tanık koruma programı çocuk oyuncağı değil.
He bağırın bağırın. İstanbul'un yarısı duydu. Tanık koruma. Koruyorsunuz tanığı.
Bağırdım mı ben az önce? Bağırmadım. Sen beni bağırttırıyorsun.
Sayın komiserim, ister inanın ister inanmayın ama ben hayatımda yeni bir sayfa açmaya kararlıyım. O kadar kararlıyım ki size bile katlanıyorum.
Siz mi bana katlanıyorsunuz? Siz bana mı katlanıyorsunuz? Asıl ben size katlanıyorum ya. Ha Allah'ım atanamamış Al Capone seni ya.
Atanamamış kim?
Al Capone. Meslek büyüğünüz. Tanımıyorsanız şaşıracağım.
Yok tanıyorum, tanıyorum. Tarzlarımız biraz farklıdır ama tanıyorum, severim kendisini. Ben sizin bu kolejli komiser telaffuzunuza takıldım. Çünkü kendisi İtalyan göçmenidir ve ismi Al Capone diye telaffuz edilir. Capone.
Çok güzel. Bunları öğretin işte. Başka ne öğreteceksiniz ki zaten?
İkimiz yol yorgunuyuz. İlk günün gerginliği de var tabii ki. Bence didişmeyelim. Yıpranıyoruz Songül komiserim, yıpranıyoruz.
Tamam. Ben de bunun peşinde değilim. Ben sizinle tartışmak için bahane aramıyorum.
Oh çiçek, mis, tamam.
Tamam mis.
Demin bir şey yaptıysam, istemeden kırdıysam özür dilerim, okey?
Tamam, kabul ettim. Ben de Al Capone dememeliydim belki de.
Capone neyse ya. O zaman bakalım buralarda bir emlakçı filan mekan bulalım.
Ev.
Ev, ev, yuva, mutlu yuva, evet huzurlu bir yuva. Karabayır.
Hiç mi evin olmadı anlamıyorum ki ya. Öf.
Efendim?
Hadi bakalım çocuklar. Yolunuz açık olsun. Aslan. Dikkat edin, olur mu? Allah yollarını açık etsin. Vallahi hepsi de pırlanta gibi çocuklar. İnşallah başarırlar.
Şimdi ne yapıyoruz?
Biz Melek'le şu aşağı caddeden minibüse bineceğiz.
Bizim de durak şurada bir yerdeydi. Değişmediyse tabii.
Yok yok, ben baktım bir dakika. 3 dakika 42 saniye sonra bir tane gelecek.
Ben de hastaneye geçeceğim zaten. Herkesin parası var mı üstünde?
Var var.
Var var.
Bak olmayan söylesin.
Var, sağ ol.
O zaman yarın okulda görüşürüz.
Ablana yapacağın sürprizin nasıl sonuçlanacağını anlatırsın yarın. Ben bile heyecanlandım.
Tabii, anlatırım.
Görüşürüz o zaman.
Görüşürüz. Bekle.
Neymiş sorununuz beyefendi?
Deryacığım biraz nazik mi olsak hasta hakları filan?
Aslına bakarsanız sorunum kollarımda.
Nesi varmış kollarınızın?
Çok ağrıyor. Muhtemelen uzun süredir ablama sarılamadığım için.
Gerçek mi bu?
Ay vallahi haklıymışsınız Derya Hemşire istemede şıp diye iyileşti kollar. Ben seninle sonra konuşacağım ama. Hadi ben sizi yalnız bırakayım abla kardeş. Ama nasıl ya?
Ya sorması ayıp olmasın. Bu arada çocuk falan düşünüyor musunuz?
Çocuk vallahi Allah nasip et.
Düşünmüyoruz. Düşünmüyoruz. Ayıpsa sormayın lütfen.
Ha yok, yanlış anladın yengeciğim. Hani dedim çocuk falan düşünüyorsanız şu odada çocuk odası orayı kullanırsınız.
Hangisi?
Hani.
Hayatım, canım, otur. Yapmayacağız kardeşim. Çocuk falan yapmayacağız. Ben böyle bir dünyaya çocuk getirmeyeceğim. Etrafımızda mafyalar, çeteler varken niye çocuk getireyim değil mi? Hiç gerek yok.
Yengem çok haklı. Vallahi Allah hepsini ıslah etsin.
Karamamba. Kadın fırsat buldu mu sokuyor abi.
Ben şu ilanları sökeyim.
Ben sökerim kardeş, sıkıntı yok.
Tamam, tamam eniştem. Ben aşağıda bekliyorum o zaman.
Eyvallah, eyvallah, sağ olasın.
Şşt! Sen benim babamı bıçaklayan o serseri değil misin? Adi köpek! Sana gün yüzü göstermeyeceğim. Adi pislik, sana soracağım. Ne oldu? Şimdi de beni mi bıçaklamaya geldin?
Bir sakin olsak mı? Affedersin, ismin neydi?
Sana ne lan benim ismimden? Sana ne? Ne yapacaksın sen benim ismimi?
Hitap edeceğim. Yoksa sana sabah sabah afyonu patlamamış atarlı kız diye hitap etmek zorunda kalırım.
Ben Gizem. Bakıyorum da dilin de bıçağın kadar keskinmiş.
Dilim sadece hak edene keskindir. Bıçağıma gelince ben bıçak taşımam. O bıçak babana aitti. Ben sadece babanın annene zarar vermesini engellemeye çalışıyordum.
Sana bir şey söyleyeyim mi? İsmin Mert ama daha işlediğin suçu üstlenecek kadar mert değilsin. Hem bir dakika ya, sen nasıl bu kadar erken çıkabildin?
Merak ediyorsan söyleyeyim.
Ediyorum, söyle.
Tahliye oldum ve eğitime bu okulda devam edeceğim.
Ha siktir, şaka gibi ya.
Şaka gibi ha.
Şaka gibi.
Şaka gibi. Sen hiç şaka görmemişsin kızım. Şaka gibi olan asıl nedir biliyor musun? Hayatında bir daha görmeyeceğin bir kadına yardım etmeye çalışırken kendini cezaevinde bulmaktır. Dahası belki de öksüz kalmaktan kurtardığın kızının sana inanmamasıdır. Ama öyle ya. Boşuna dememişler. Ön yargıları parçalamak, atomu parçalamaktan daha zordur diye.
En son 25 sene önce askerdeyken tıraş olmuştum. Dağcı komando, Davras, hey gidi hey. Ben gidip işbaşı yapayım.
Bakıyorum da pek hevesliymişsin öğretmenliğe.
Daha çok hayatımda yeni bir sayfa açacağım için heyecanlıyım diyelim.
Göreceğiz onu.
Sen ne yapacaksın?
Ben de ne yapayım, gideceğim kontrat yapacağım. Eve bir iki belki eşya alırım şuralara bir yerlere.
Ha, benim fikrim sorulmuyor eşya alınırken. Bravo.
Sana niye soruyormuşum eşya alırken? Beni senin karı yaparlarken bana sordular mı?
Vallahi bana da soran olmadı ama çilemse çekerim dedim, geldim işte.
Çilemi niye bana bakarak söylüyorsun? Ben miyim senin çilen? Allah Allah. Bir suç makinesiyle evli rolü yapmak benim genç kızlık hayalim miydi? Neyse gerginsin. İlk günün hiçbir şey söylemeyeceğim, tamam? Hadi gidelim.
Benim gergin olan.
Ben miyim gergin olan? Ben gergin falan değilim. Yürü.
Buranın iti, serserisi yetmezmiş gibi bir de size atıp gittiler başımıza. Zaten tayinimi istedim. Gelsin, defolup gideceğim bu mayın tarlasından. Çıkın hadi.
Hocam sınıflar için...
Müdür muavinine, müdür muavinine. Çık.
Hocam doğru geldim değil mi? Okul bura.
Karabayır'ın adı okul.
Her tabelaya inanmamak lazım demek ki. Ben yeni coğrafya öğretmeniyim. Bunlar da evraklarım.
Kim lan bunlar?
Ne oldu? Bulabildin mi müdürün odasını? Ha yoksa doğru bir karar verip vaz mı geçtin kaydolmaktan?
Buldum ve doğru karar verip kaydımı yaptırdım.
Hı.
Sınıfımı arıyordum.
Hı. Kayıp mı oldun? Ama kaybolman çok normal biliyor musun? Çünkü burası senin geldiğin cezaevlerine benzemez.
Aslına bakarsan birçok yönden benziyor gibi ya. Sadece cezaevinde durup durup laf sokmaya çalışan birileri olmuyor. Gardiyanlar dahil.
Aha.
Kim bu herif?
Arıza.
Kim bu herif?
İsmim Mert.
Sana mı sordum ben canım? Ha?
Ama beni sordun. O yüzden ben cevap veriyorum.
Şşş, tamam. Vural, Aras. Ortada bir şey yok. Mert yeni kaydolmuş da okula. Okulla ilgili bir şeyler soruyordu. Ben de onu cevapladım.
Niye? Sen rehber öğretmen misin?
Niye? Sen ukala mısın? Ben sana mı soracağım kiminle konuşup konuşmayacağımı?
Bana soracaksın tabii lan.
Hop hop ağır ol bakalım.
Bana bak. Sen karışma. Süt bebesi.
Sen kime süt bebesi diyorsun oğlum?
Hop!
Sana diyorum oğlum.
Yavaş gel. Sakin. Hayırdır gençler? Ne oluyor burada?
Sen karışma abi. Senlik bir şey yok. Arkadaş okula yeni gelmiş. Biz de ona merhaba diyorduk.
Abi değil. Öğretmenim. Herkes yerine otursun.
Lan oğlum hadi.
Yapma ya. Herkes yerine otursun.
Bela istemiyoruz, tamam mı?
Ama biz istiyoruz.
Karabayır yerine geç!
Biz yerimize oturmak için emir almıyoruz.
Senin adın ne arkadaş?
Adım orada yazıyor hoca. Oradan bakarsın.
Bıçağı bir kere eline aldın mı artık onun esiri olursun. Sinsi bir gölge gibi peşini bırakmaz. Ömrün boyunca. Tanıştığın güne lanet edersin sonra. Ama iş işten geçmiştir artık.
Her cisim, her nesne haddini hududunu bilecek. Bu kelebeğin yeri okul değil arkadaşlar. Okul başka bir yer. Okulda eğitim var, okulda ders var. O halde başlayalım. Ders 1. Bal porsuğu.
Bal porsuğu çok psikopat bir kardeşimizdir. Çünkü bal porsuğunda korku hormonu diye bir şey yoktur. O yüzdendir ki ormanın koskoca aslanına, kaplanına kafa tutar bal porsuğu. Misal timsahın ağzından girer, soluk borusundan geçer, artık Allah ne verdiyse dalak böbrek kemirir, tekrardan geri çıkar bal porsuğu. Üşenmedim, test yaptırdım. Bende de bu hormondan yok arkadaş. O yüzden bir daha okula böyle alet edevatla, takım teşkilatla gelirsen hayatın boyunca herkesin merak edeceği ama sebebini hiç kimseye anlatamayacağın derin ve kalıcı bir iz bırakırım bedeninde. Bu söylediğim herkes için geçerlidir. Anlaşıldı mı 12B? Anlaşıldı. Anlaşıldı mı 12B? Anlaşıldı. Güzel. O halde tanışma faslına geçelim. Ben yeni coğrafya öğretmeniniz Payaslı. Sadi Payaslı. Hadi bakalım hayırlısı.